Hadi gelin sizinle güzel bir hayal kuralım. Diyelim ki kariyerinizin zirvesindesiniz. Bir eğitmen olabilirsiniz, bir doktor ya da bir sanatçı, hiç fark etmez. Uluslararası bir başarıya imza attınız ve ömrünüz boyunca beklediğiniz o ödüle kavuştunuz. Şimdi ödülünüzü almaya gideceksiniz ve elbette bir teşekkür konuşması yapacaksınız. Bu kadar önemli bir gecede ne giydiğiniz, nasıl göründüğünüz kadar nasıl bir konuşma yapacağınız da çok önemli. Bu yüzden bana geldiniz. Hocam, dünya çapında milyonlarca insanın canlı yayında izleyeceği bir gecede kısa İngilizce bir konuşma yapmam gerekiyor. Ne olur bana yardım edin dediniz. Elbette size yardım edeceğim. Ne yapmanız gerektiği ve nasıl konuşmanız gerektiği konusunda elimden gelen desteği sağlayacağım. Ama öncesinde dilerseniz örnek bir konuşma izleyelim. Videonun sonunda size tavsiyelerimi de tek tek anlatayım. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasınız ve hoş geldiniz. Girişte de söylediğim gibi bugün bir Oscar konuşmasını birlikte inceleyeceğiz. Çünkü her ne kadar ben basit, kısa cümlelerle konuşun desem de bu bazı arkadaşları pek ikna etmiyor. Düşünün, dünyanın en prestijli ödüllerinden birini alıyorsunuz ve bakın orada nasıl konuşuluyor. İncelememize başlayacağız. Burada 11 dalda Oscar'a aday gösterilen ve 7 dalda da Oscar kazanmış Everything Everywhere All at Once isminde bir film var ve bu filmin en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü de alan Ke Huy Quan isimli bir aktör var. Kendisi Vietnam doğumlu. Sonradan Amerika'ya yerleşmiş ve Oscar ödülünü aldıktan sonra da bir konuşma yapıyor. Bakalım nasıl bir konuşma yapmış, birlikte inceleyelim.
Thank you. Thank you. My mom is 84 years old,
Evet, direkt hikayeyle başladı gördüğünüz gibi konuşmaya. Hep söylüyorum, İngilizce böyle çok teorik ayrıntı anlatımlarından hoşlanan bir dil değil. Daha çok hikaye anlatmaya uygun bir dil ve zaten kendisi de bir aktör olduğu için doğrudan hikaye anlatıyor. Ama konuştuğu dilin basitliğine, cümlelerinin basitliğine lütfen dikkat edin.
and she's at home watching. Mom, I just want an Oscar.
Evet, annesinin yaşını söyledi, evde beni izliyor dedi ve anne ben bu Oscar'ı kazandım diyor. Devam edelim.
My journey started on a boat.
My journey started on a boat. Benim hikayem bir gemide, bir teknede başladı.
Spent a year in a refugee camp.
Evet, birkaç sene bir mülteci kampında geçirdim.
Somehow, I ended up here
Bir şekilde burada sonlandı bu iş.
on Hollywood's biggest stage.
Hollywood'un en büyük sahnesinde.
They say stories like this only happen in the movies.
They say stories like this only happen in the movies. Yani derler ki bu tip şeyler hep filmlerde olur.
I cannot believe it's happening to me.
I cannot believe it's happening to me. Bunun bana olduğuna inanamıyorum.
This is the American dream.
This is the American dream. İşte bu Amerikan rüyası. Bakın şu bağıran Jamie Lee Curtis. Kendisi de Oscar'lı bir oyuncu, bir aktris. Yani yaptığınız konuşmanın basitliği, yaptığınız, anlattığınız şeyin, kullandığınız daha doğrusu İngilizcenin, konuşmasına basit demeyeyim de, kullandığınız İngilizcenin basitliğin hiçbir önemi yok. Orada çok basit cümlelerle de çok derin şeyler anlatabilirsiniz. Böyle yıldızlardan tezahürat alabilirsiniz. Hep söylemeye çalıştığım şey aslında bu. Çoğu arkadaşımız, özellikle Türkiye'deki arkadaşlarımızın şöyle ön yargıları oluyor. Ya hocam işte benim İngilizcem çok basit. İşte toplantılarda konuşmaya utanıyorum ya da bir yerlerde bir şey anlatacağım zaman ya bu bu kadar basit mi anlatılır diyorum. İşte size bunun bir örneği. Yani gördüğünüz gibi illaki böyle B2, C1 bir İngilizceniz olması gerekmiyor bu tip yerlerde kendinizi anlatabilmek için. Önemli olan ne anlattığınıza odaklanın. Bunu çok basit A1, A2 bir İngilizce ile bile, ki bence şu an konuştuğu İngilizce bu seviyede bir İngilizce, her türlü anlatabilirsiniz. Bunu göstermek adına bu videoyu size izletiyorum. Devam edelim.
Thank you so much. Thank you so much to the Academy for this honor of a lifetime. Thank you to my mom for the
Evet, akademi üyelerine teşekkür etti. Şimdi sıradan aile üyelerine teşekkür edecek.
sacrifices she made to get me here. To my little brother, David, who calls me every day just to remind me to take good care of myself. I love you, brother. Thank you to Kendall for all your support and everything you've done. Thank you to A24, to Daniels, Jonathan, Jamie, Michelle, and my Goonies brother for life, Jeff Cohen.
Tek tek ayrıntılarını anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü çok çok basit şeyler söylüyor. Basit cümlelerle kuruyor, ifade ediyor kendisini.
I owe everything to the love of my life.
I owe everything to the love of my life. Her şeyi hayatımın aşkına borçluyum.
My wife, Echo,
Evet, eşi de görüntüye geldi.
who month after month, year after year for 20 years, told
Month after month, year after year for 20 years. Aydan aya, yıldan yıla, 20 yıl boyunca.
me that one day, one day, my time will come.
<laughs> One day my time will come. Bir gün benim zamanım gelecek. Bakın, oraya çıkıyorsunuz. Kendinizi ifade edecek müthiş cümleler buluyorsunuz. Ama one day my time will come diyorsunuz. Bence çok anlaşılır. Herkes de anlıyor. Herkes ıslıklarla, tezahüratlarla onu destekliyor.
Dreams are something you have to believe in.
Dreams are something you have to believe in. Hayaller inanmanız gereken şeylerdir.
Almost gave up on mine. To all of you out there, please keep your dreams alive.
Evet, şimdi ekranlardaki bizlere sesleniyor. Lütfen hayallerinizi canlı tutun diyor.
Thank you, thank you so much for welcoming me back. I love you. Thank you, thank you, thank you.
Evet, bu video bu kadar. Yani şimdi bu videoyu niye izlediniz derseniz şimdi videonun başına dönelim. Gerçekten bana bu tip bazen gelen arkadaşlar oluyor. Ya hocam işte önümüzdeki ay çok önemli bir sunumum var. İşte 3 ay sonra yurt dışında şöyle bir kongreye katılacağım gibi. Yani İngilizce ile ilgili bazen başı sıkışan arkadaşlar benden doğrudan destek isteyebiliyorlar. Onlara ilk başta hemen bu videoyu izletiyorum. Ve diyorum ki yapmamız gereken şey aslında orada İngilizcemizde bir şov yapmak değil, anlatacağımız konuyla ilgili en basit, en güzel hikayeleştirilebilir şekilde orada anlatmak. Yani kimsenin ben şöyle bir şey dediğini bugüne kadar duymadım. Yani tamam çıktınız, çok güzel bir sunum yaptınız ama çok basit bir İngilizce konuştunuz. Böyle bir eleştiriyi hiç daha duymadım. Ama şunu çok duydum. Ya oraya çıktınız ama iki kelime edemediniz. Oraya çıktınız ama ya bizim derdimizi, tasamızı bir türlü anlatamadınız diye çok eleştirilen insan duydum.
Dolayısıyla aslında bizim burada yapmamız gereken şey şu. Mevcut İngilizce seviyemizi çok fazla düşünmeden A2 seviyesinde miyiz? B1 seviyesinde miyiz? Hiç önemli değil. Bu seviyede derdimizi anlatacak bir hale gelebilmek, basit ve kısa cümlelerle mümkün olduğunca konuyu hikayeleştirerek karşı tarafa derdimizi, o mesajımızı verebilmek. Bakın, İngilizce seviyesiyle iletişim seviyesi aynı şeyler değil. Bu Türkçe'de de böyledir aslına bakarsanız. Yani kendi ana dilimizde de çok iyi bir Türkçe'ye sahip olabilirsiniz ama düşük bir iletişim seviyesine sahip olabilirsiniz. O yüzden ben hep İngilizce ile ilgili, konuşma ile ilgili derdi olanlara aynı şeyi söylüyorum. İngilizce seviyenize çok odaklanmayın. Odaklanmanız gereken iletişim seviyeniz. Yani o elinizdeki A1 İngilizce ile ya da B1 İngilizce ile ne anlatabiliyorsunuz? Karşı tarafa bunu ne kadar geçirebiliyorsunuz? Bence odaklanmamız gereken şey bu. Bu videoda bence bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Dolayısıyla eğer bir gün bana gelir derseniz ki hocam ben bir gün Oscar konuşması yapacağım. Derim ki çok fazla İngilizce ile ilgili çalışılacak bir şey yok. Ama tabii ki orada ne söyleyeceğini, kendini ve derdini nasıl anlatacağını, basit, anlaşılabilir, nasıl İngilizce konuşacağını elbette düşünmen ve öncesinde çalışman faydalı olacaktır. Bu videonun da bizim için mesajı bu olsun. Bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysan ve daha fazla insana ulaşmasını istiyorsan lütfen beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca senin söyleyeceklerin varsa bu konuyla ilgili ya da İngilizce ile ilgili herhangi başka bir konuyla ilgili bize anlatacakların varsa aşağıya samimi yorumlarını bekliyorum. Sağlıcakla.